Ah, babaannem bana bir iş vermişti. Yapmazsam beni döver. Abla, sadece bir tane maytap var ve onca insan. Şimdi ne yapacağız bu gidişle? Bizim kutlamamız bir sonraki Diwali'ye kalacak.
Sessiz ol Manvi. Gelenekleri böyle olmalı.
Evimizde havai fişek patlatmadan önce bunu yapmak adettir.
Viren abi, maalesef vakit doldu.
Gördün mü? Sana söylemiştim.
Neyi?
Uzun bir bekleyiş olsa da şimdiden geçmeye başladı.
Ben gidiyorum.
Bunu söyleme. Döneceğini söyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.